Tamam. Bir ki mesajlarda paylaşmaq istəyirdim. Nə alırsan, o al, dükanı aldığım əşyalarla dəyişmək istərdim. Bu gün mən orada almışam, yeni bir gözəl silikon qaşıq. Rəngi də gözəl. Bu çox rahatdır. 2 manat almışam. Sonra mən orada belə bir Kimdə belə bir kofi dəmləyən almışam. Çox xoşma gəldi. 5 manat. Şəhər dükanlarında öyrənsiz ki, bunların qiyməti 6-7 manat arasındadır. Mən isə 5 manat almışam. Sonra o dikəndə belə bir limon abelsin sıx almışam. Və nə xoşma gəldi ki, ə e, limonu və, və yaxud portaqalı çəkdikdən sonra onun öz e, qabığı var. Yani oru süzül, oradan bu kesmeyi yani, zaten süzüp içebiliriz. Bu da bir mantı. Sonra da böyle bir, bir kablar aldım. Çok hoşum geldi. İçinde ölçü kaşık var. Dört adet aldım. Her biri bir mantı. Yani içine isterseniz bir tekabilirsiniz, on tekabilirsiniz. Yani kim ne istiyor? Şimdi üreğe onu da tökebilirim. Her rengi var. Bu gül. Bu yaşlı. Bu rozı rengi, Bu da sarı. Sonra ben burada böyle bir asıl aldım. ədədi 5 manat. Polad üzərlə sürüşüb yox olur, düşmür. Yəni mələyi elə bilməli ki, polad məhkəmədə yanır süzülür. Sonra orada belə bir dib çəkildim. Çox xoşuma gəldi, həm rəngindən, həm üzündən. Sonra kuhna için böyle bir salfet kabı aldım. Çok hoşuma geldi. Salfet esnafı koymam için. Kuhna da koymak için. İki vanatım. Sonra böyle bir saklama kabı aldım. Sonra belə bir sabun qabı 3 manat aldım. Çok güzel ve rahat. Yani maç altı bir yeri var. Ve bir tane zapas yeri var. Ve nasıl isterseniz koyabilirsiniz. İki maç altı koyabilirsiniz. Bastırırsınız buradan. Yani maya gelir ve kablağınızı yursun. Çok güzel ve rahat. Rengi de çok güzel. Üreği açıcı rengi var. Bu da böyle bir gam almışım. Yani satıcı bana dedi ki onun içinde e, meyve terebezini saklamak olur, havadiyette koymak olur. Bunu böyle sergene, havadiyette sergeli göstermek için. Rahat ve kompakt. Sonra böyle bir telefon tutacağım almışım. Çok yaşındım. Şöyle bir kutu almışım. Çok hoşuma geldi bu kutudan. İçine koy. Uşağla e, yani zakokalara, abadıklara veya kimin üreğine istiyor onu koyabilir. Yani böyle sene gelip dolabda kalacak. Çok geçen ve praktik kaldı. Çok hoşuma geldi bunlar. Bunu ben alayım, aldım 2 manata. Sonra böyle bir hamam perdesi aldım. 3 rengi. 3 rengi var. A, kara ve sarı. Benim hamamımda yani kafirim A, sarı ve kara olduğum için normal böyle bir perde aldım. 4 manata almışlar. Ama şeyler dükkanlarında bunlar ev 7 manata. Ben 4 manata almışım. Sonra böyle bir maç altı aldım. Kırdım 10 adetli 1 manat. Sonra böyle bir maç alıkalarladım. Kosmetika için. Oda formasında. 4 ədədi 1 manat. Böyle bir meyve teraviz keselim. Tahta almışam. 1 manat. Böyle bir silikon yapıştırıcılar. asmaq için profilə 5 ədədi 1 manat. Sonra belə bir xəmir kəsən almışam. Çox xoşum gəlir bunlar. Ölçüsü də var burada. Çox gözəl və qəşəngdir. Çox rahat. Malı zəhmət 2 manat. Bir de bir hoşum geldi bu film bir Sonra böyle bir duz kablalar aldım. Çok hoşum geldi bu duz kablada. Biri film balasıdır. Biri torşan balasıydı. Bir malat. Sonra bir şey böyle bir balaca sifayet lafı aldım. Çok hoşum geldi bu tavadan. Beş malat. Beş adet böyle bir silikon kliğeleri aldım. Evde lazım olur. Bu dükanda ne alırsa al dükanında yine bükseler indirim geldi. Bayram vaxtı bükselerin bir biri manat olur. Sadece orada indirim olduğu için ben her iki sene yani bir ədədini 50 getir demişim. 4 ədəd demişim. 2 iri 2 balaca. 2 manat bu vermişim. Ve nahayet Böyle bir kab almışım. mən çox istəyir bu qabdan alma. Bunu ququnma şkafına, bunu qapıya salırsız, yəni ququnma şkafunun içinə, izərinə, yəni feyləcib, yəni kimnə istəsə ona da qoya bilən, yəni rahat yer. Sadəcə də yeri qalır. Rent yəni, artıq qlobuna yığmaq olar. Yəni kiməcə istəyir. Belə bir qaldı. Bunu mən 2 man əlidə qarşı tutdum. Bugünkü bu qədər, mələməsizlərim. Keine Worte mehr, ohne mehr.